Çocukluğunuzda severek izlediğiniz çizgi filmleri hatırlayın. Onları yakından inceleyip hayret verici trajik hikayelerini öğrenmeye var mısınız? Bu hikayeler gün yüzüne çıktığında dünyanın ne kadar karanlık bir yer olduğu gerçeği ile yüzleşeceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Sevimli hayalet Casper, zatürre nedeniyle hayata veda eden küçük bir çocuk. Casper'ın yaratıcısı Harvey Comics, hayalet, çocuğun hayalet ebeveynlere sahip olduğunu iddia ediyor. Ne yazık ki bu açıklama karakterin diğer yapımlardaki görünümüyle örtüşmüyor. 1995 tarihli filmde Casper, zatürreden ölen bir çocuk olan Casper McFadden'ın manevi kalıntısıdır. Annesi doğum sırasında ölen Casper, bir gün babasından kızakla karda oynamak için izin ister. Bu oyun sırasında zatürre hastalığına yakalanır ve ardından hayata gözlerini yumarak bir hayalet formuna dönüşür. Sevimli dişlek tavşanımız Bugs Bunny artık Daffy Duck'a karşı sabredemiyor ve bir katil oluyor. Çizgi filmin son bölümünde Bugs Bunny, Daffy Duck'ı parçalarına ayırarak göle atıyor. Ancak bu hazin son birçok ülkede çocukların psikolojisini etkilememek adına yayınlanmamış. Sürekli 8 yaşında olan sarışın çocuk Cedric, çizgi filmin sonunda 28 yaşına geliyor ve Chen'le arası bozuluyor. Chen'le arası bozulan Cedric, sarhoş olup Chen'in kapısına dayanıyor ve Chen'e tecavüz ediyor. Bir çocuk içeriğinden yetişkinlere yönelik senaryoya geçen Cedric'in senaristi ise diziyi 8 yaşındaysanız hayat çok güzel ama 28 yaşınıza geldiğinizde işler değişiyor diyerek bitirmiş. Cedric'in final bölümü müstehcenlik ve olumsuz davranışlar içerdiğinden dolayı Türkiye dahil birçok ülkede yayınlanmamış. Şirine, kötü sihirbaz Gargamel'in şirinleri yakalamak için planladığı bir tuzağın parçasıydı. Erkeklerden oluşan şirinler, köyünde tek dişi olan Şirine, Gargamel tarafından yapılır. Şirine, hayata gözlerini açtığında Şirin Baba onu bulana kadar ormanda kalır. Başlangıçta Gargamel'in şirinlerden birini yakalamasına yardımcı olmaya çalışan Şirine, ihaneti ortaya çıktıktan sonra Şirinler mahkemesine götürülür. Duruşmada Şirin Baba, Gargamel'in lanetlerini sihirli bir şekilde ortadan kaldırarak onun suçunu bağışlar. Usta Splinter, başlangıçta bir evcil faredir ve sahibi Shredder tarafından yok edilir. Evcil bir fare olan Splinter, saygın bir ninja olan sahibini izleyerek dövüş sanatlarını öğrenir. Shredder'a dönüşen Oroku Saki, Splinter'ın sahibinin kardeşidir ve bir anlaşmazlığın ardından onu öldürür. Splinter lağımda saklanmak zorunda kalır. Ancak bir trafik kazası sonucunda Splinter, 4 kaplumbağa bulur ve gizemli bir mutasyon sıvısına maruz kalır.
Hem Tom hem de Jerry iki kızı sevmektedir ancak kızlar Tom ve Jerry'e yüz vermemektedir. Bu durum üzerine aşk acısı çeken Tom ve Jerry bir tren yoluna oturarak üzgün bir şekilde intihar ederler. Şeker Kiz Candy, 90'lı yıllarda özellikle kız çocuklarının severek izlediği Candy'nin son bölümü oldukça karışık Brezilya dizilerine benziyor. Candy'nin sevgilisi attan düşüp vefat ediyor. Bunun üzerine Candy, Terry isimli biriyle birlikte oluyor. Daha sonra Terry, Candy'yi aldatarak başkasıyla sevgili oluyor. Bu durumun üzerine Candy, ölen sevgilisinin dayısıyla evleniyor. İlginç değil mi? Döneme damga vurmuş ve en çok izlenenler arasında yer alan Jetgiller'in sonu gerçekten büyük bir hayal kırıklığı. Evin babası George Jetson, eşi Jane Jetson'a evin hizmetçisine aşık olduğunu itiraf ediyor. Fakat şöyle bir problem var ki evin hizmetçisi bir robot. Jane Jetson ise eşinin akıl sağlığını yitirdiğini düşünüp robotu katlediyor. Bu masalın orijinaline göre Hansel ve Gretel cadının boğazını kesip oradan kaçmayı başarabilmişlerdir. Tweety'nin ne kadar zalim olduğunu bir düşünün, Sylvester'a yaptığı kötülükleri. Bu da yetmezmiş gibi çizgi filmin sonunda da Sylvester'ın kollarını ve bacaklarını kesmiştir. Tweety bu kadar zalim ve kötü kalpli bilir miydiniz? Yıllardır dünyanın neredeyse her yerinde yayınlanan Pokemon serisinin pek çok bölümü yasaklanmıştır. James'in aşırı büyük göğüsleriyle bikini giydiği, 11 Eylül sonrası binaların yıkıldığı, çok kullanılan ışıklar nedeniyle izleyicilerin sağlık sorunları yaşadığı bölümler yasaklanmıştır.